Herkese selamlar. Bu videoda sizlerle birlikte Sea of Thieves'te oyundaki gemilerle ilgili her şeyle karşınızdayım. Bu videonun içinde gemide ne nerededir, ne nasıl kullanılır, işte nasıl yelken açısı ayarlanır, nasıl dümen döndürülür, nasıl kullanılır, hep bunların hepsini anlatacağım. Aynı zamanda bu da PvP ile ilgili bir talep vardı, PvP ile ilgili rehber gelmesin diye. Onun da ilk videosu olarak başlıyoruz. Önce bir gemiyi tanıtarak, öğreterek başlayalım isterim PvP'yi anlatmaya. Şimdi dilerseniz videoya geçelim ama geçmeden önce ben birazcık hastayım. O yüzden sesim kötü gelebilir. Şimdi de videoya geçelim. Evet, ilk gemimiz Sulup. Sulup gemisine geldiğimizde Sulup'un bu üst tarafta bir kat vardır. En üst kat. Burada direkt sağında solunda iki tane merdiven vardır en üst katta. Merdivenler direkt dümenin karşısına çıkar. Burada bir dümenimiz var. Şimdi bu gemide en son göstereceğim. Önce bir şey yapalım. Önce bir gemiyi gezelim. En son burada ne nerededir, nasıl çalışır onları neyse. Merdivene çıktıktan sonra karşımıza dümen vardır. Dümenin arkasında çapası var. Onun dışında burada böyle bir arka kısmı var. Hemen merdivenden aşağı indiğimizde bir alt levele, bir alt kata geldiğimizde burada topları, aynı zamanda tek bir tane direği burada. En ucunda geminin harpunları var. Buradan da top kutuları var. Buradan gelip topa erişebilirsiniz. Top alabilirsiniz üstünüze. Bu şekilde. Üstünüze buradan top alabilirsiniz. Buradan aşağı indiğimizde burada geminin ara katı var. Burada görev masası buradadır. Buradan gelip görev oylayabilirsiniz. İstediğiniz bir yolculuğu buradan gelip başlatabilirsiniz. Bu detaylı sonra değineceğim. Burada harita masası var. Direkt görev masasının karşısında. Buradan haritaya bakabilirsiniz. Burada cephane kutusu var. Direkt aşağı inen merdivenin başında cephane kutusu. Buradan cephane alabilirsiniz. Burada da silah değiştirme kutusu var. Buradan da silahlarınızı dilediğiniz şekle göre tercih yapıp alabilirsiniz. İşte, bu şekilde buradan da silahınızı değiştirebilirsiniz. Aşağı kata indiğimizde su atalım. Benim FPS drop niye oldu? Neyse. Aşağı kata indiğinizde burada yatağı var. Yatakta F yaparak uyunabiliyor. Çok bir olayı yok. Sonra yavaş yavaş canınız doluyor. Bunu da söyleyeyim. Devam edelim. Nerede hemen karşısında burada yangın söndürmesi var. Bunların hepsini detaylı göstereceğim nasıl çalıştığını. Burada direkt karşınızda top kutusu var.
Ve burada da yemekler bulunmakta. Buradan devam ettiğimizde burada bu aksesuar kutusu diyelim. Aksesuar sandığı kutusu var. Saç, sakal, göz bandı, kanca falan filan, dövmeler, lanetler, danslar, bunlar var. Buraya geldiğinizde de kıyafetlerin sandığı var. Burada evcil hayvan kasası var. Burada evcil hayvan çıkarabiliyorsunuz aldıktan sonra. Burada da ekipmanlarınızın sandığı var. Gemideki eşyaların yeri bu şekilde. Fırtına var diye biraz su doluyor, bilmiyorum, neyse. Şimdi gelelim gemideki eşyalar nasıl kullanılır. Bu arada şu çapanın direkt sol ve sağında yelken kontrolleri var. Çapadan başlayalım. Çapayı F yaparak F yaptıktan sonra çapayı tutuyorsunuz. Çapayı kaldırmaya başlıyorsunuz. Yarı yolda bırakırsanız geri düşüyor. Bunu sonuna kadar kaldırdığınızda böyle zaten bir sarı işaret çıkacak. Şu an çıktı. Ve siz otomatik bıraktınız çapayı. Şu an çapa kalktı. Şu an yelkeni indirirsem gemi gidecek. Eğer çapayı F yaparsam da çapa kendiliğinden otomatik geri düşecek. Serbest kalacak. Bu sefer de gemi hareket etmesini engellenecek ve gemi sabit kalacak. Çapa bu şekilde çalışıyor. Gelelim buradan yelkene. Yelken bu öndekiyle açıp kapanıyor. Bu şekilde şu şekli böyle olanlı, T şekline benzeyenle açıp kapanıyor. Kaldırmak için W'ye, indirmek için de S'ye basıyorsunuz. Tamamen bu şekilde çalışıyor. Buraya geldiğimizde burada buna F yaparsak da bu sefer de yelkenin rüzgar açısına göre ayarlıyoruz. Rüzgarın açısını ayarlamanın iki kolay yolu vardır. Birincisi bu havada uçan şu şeylere bakmak. Bu rüzgarın yönüne bakmak şu şekilde. Bunun diğer bir kolay yolu da buradan yukarı çıkmak. Şeye tırmanıp yelkenin üstüne merdivenden. Buraya geldiğinizde burada bir kutu vardır, ufak kutu. Buna F yaparak buradan gemimize bayrak takabilirsiniz. Bayrak taktığınızda bayrağın yönü de rüzgarın yönüdür. Şu an rüzgar bu şekilde olduğuna göre buradan F yapıp eğer hareket etseydim rüzgarı şu şekilde ayarlamam gerekirdi. Gördüğünüz gibi şu anda zaten şu ses de geliyor. Bu sesi duyduysanız rüzgarı ayarlanmış demeksinizdir. Artık gidebileceği maksimum hızla gider gemi. Tabi rüzgar açısına göre de hızımız değişiyor ama bu açıya göre en hızlı gidebileceği şekli yelkenin bu şekilde ayarlanmasıdır. Şimdi buradan aşağı indiğimizde burada bir sizi görev karşılıyor. Buna değineyim. Bu göreve oy vererek bir görev yapabiliyorsunuz. Çok gerekli mi? Oyun niye bug'a girdi? Çok gerekli mi bilmiyorum. Burada bir görev var. Bunu yapmayacaksınız, oylamayın.
Buraya geldiğimizde toplarımız var. Sağda ve solda. Böyle ışıklar da kapanabiliyor. Kapayalım. Neyse. Sağda ve solda toplarımız var. Topu R yaparak dolduruyoruz. Biraz yavaş doluyor. Sonra da sol tıkla atıyoruz. W, A, S, D ile hareket ettirebiliyoruz. Aynı zamanda mouse ile hareket ettirebiliyoruz. Mouse biraz daha yavaş hareket ediyor. O yüzden W ile W, A, S, D ile ayarlayıp mouse'la ince ayarını yapmanız gerekiyor. Mouse hareket ettirmek biraz yavaş oluyor. Şu an W, A, S, D ile hareket ettiriyorum. Yani mouse sadece ince ayarını yaparken kullanmanız lazım. Evet, gelelim şimdi top çeşitlerine. Elimde gördüğünüz bunlar oyunun başındaki klasik top çeşitleridir. Bir de havai fişek alayım. Bir tane alsam yeterli aslında. Bunlar klasik top çeşitleri. Birincisi normal top, top güllesi. Direkt attığınız gibi gider. Bunun ikincisi zincirli gülle. Bunun özelliği, eğer bu zincirli gülleyi yelkene, dümene veya çapaya attığınızda, tabi sulupta bir şey fark etmiyor da diğer gemilerde çapaya attığınızda bu çapanın kollarını, dümenin kollarını bir de yelkeni kırar. Yelkenin 3 topluk canı vardır. Dümenin 3 topluk canı vardır. Ya yeter ama ya. Bu şekilde. Şimdi gelelim bu misket bombasına. Misket bombası attığınızda patlar ve bir alan hasar oluşturur. Alev bombası da attığınızda yakar. Eğer gemi atarsanız gemi tutuşturur da hatta. Yanmaya devam eder. Şu an karaya attım. Bu da attığınız yere yanma hasar verir. Bunları diğer güllelerden farklı olarak elinize gelip şu şekilde de atabilirsiniz. İlla topta olmanıza gerek yok. Buraya geldiğimizde küçük bombalar var. Bunlar bir sürü bomba atıyor. Gördüğünüz gibi şöyle yapalım. Bir sürü ufak bomba atıyor. Bunun da menzili yakındır. Uzaktaki adamlara atmayın. Rakiplere çok fazla hasar vermez. Gemide açtığı delikler minnak deliktir. Ama iskelet gemisine savaşıyorsunuz. Birden fazla delik açtığı için su almasına yardımcı olabilir. Son olarak da havai fişek. Havai fişek de attığınızda direkt havai fişektir. Birazcık bekleme süresi vardır. Önce bir yanar, sonra patlar. Böyle bir artık ne attıysanız onun deseninde bir şekil ortaya çıkarır. Bu da işaret fişeğiydi bu arada. Evet, dümeni kullanmayı atlamışım. Onu şimdi araya sıkıştırıyorum. Dümeni kullanmak için dümene F yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şöyle bir tane ses geliyor. Tık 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 tık. Bu ses demek duyduğunuzda gemi düz gidiyor demek.
Eğer dümeni sağa doğru döndürürseniz bu şekilde, bu tam bir tur atacaktır sulupta. Brigantine 1,5 tur, Galyon'da 2 tur atacaktır. Döndürürseniz gemi bu sefer sağa doğru dönüyor demek. Gemi şu an sağa doğru dönecek. Eğer buradan gelip dümeni tekrar düzlerseniz gemi sonra tekrar düz gider. Buradan tekrardan solda çevirebilirsiniz dümeninizi. Dümen kullanmak bu şekilde çok basit. Söylediğim gibi sloop'ta bir tur sadece sağa dönüyor. Galyon'da 2 tur, Brigantine 1,5 tur dönecektir. Harpun silahı attın, eğer bir yere atarsanız orada sabit kalır. Ve eğer bunu sol attıktan sonra sağ tıka basarsanız da gemiyi o tarafa doğru çekmeye başlar. Aynı zamanda harpun silahını eğer mesela şöyle bir arkadaşım olsa ona doğru attığımda onun da direkt yakalayıp gemiye çeker. Eğer harpunu şöyle bir eşyaya atarsanız da eşyayı geminize çekecektir. Harpun özelliği bu şekilde. Bunlar da bu şekilde dizilirler buraya sırayla. Bir de harpunu eğer attıktan sonra R'ye basarsanız harpun kilitlenir ve uzatıp kısalmaz çok fazla. Bunu rakip gemiye attığınızda yakalamak için kullanabilirsiniz. Onun için harpunu attıktan sonra eğer yanına gelip R'ye basarsanız ipin üstüne çıkarsınız. Bu şekilde de adaya bir yere gidebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Veya yine ipi gördüğünüz yere yapıp geminize geri dönebilirsiniz. Shift yaparsanız da koşabilirsiniz üzerinde. Burada da A ve D'de dengenizi sağlamanız gerekiyor düşmemek için. Harpun da bu kadardı. Buradan indik aşağıya. Aşağıda şurada bir kuş kafesi var burada. Hiçbir işe yaramıyor. Neyse. Burada görev masası var. Görev masasından görev oylayabilirsiniz. Mesela buradan yolculuklar altın stok istedim. Buradan atıyorum gömülü hazine. Buradan tıkladım. İki seçenek çıkıyor karşıma. Konuma yelken aç direkt gemiyle gitmenizi sağlıyor. Pardon, aynen konuma yelken aç. Konuma dalış yap da direkt gemi suyun altına dalaraktan adanın yanında çıkıyor. Aralarındaki fark da bu. Eğer geminizde ganimet bir şeyler varsa buna bastığınızda ganimetler silinir. Buna basmayın. Geldik burada görev masasındaki şu ufak şeye, kum saatine. Bu ne işe yarıyor? Bunu oyladığınızda sizi oyun PvP alır. Oylamasa mıydı ama neyse. Şu an bunu oyladıktan sonra suyun içinden her an rakip gemi çıkıp bana saldırabilir. O yüzden bunu oylamayın. Bunu oyladıktan sonra bunu açıp bunu oylarsanız da savaş mı buldu bu kadar hızlı? Yok. Bunu oyladıktan sonra bunu oylarsanız bu sefer oyun sizi adamları yana daldırıp çıkarır. Yani size gelen rakipler buradan dalıp böyle sizi buluyorlar. Onun için siz bunu açarsınız size adam bulabilir. O yüzden onu savaşmak istemiyorsanız açmayın ki gelen rakip de genelde iyi olur. Burada görev masası var. Pardon, burada da haritacı masası var. Buradan harita üzerinden mouse hareket ettirebiliyorsunuz. WASD'de hareket edebiliyorsunuz ama mouse bu sefer daha hızlı oluyor. Toptakine aksi yönde, neyse. Anladınız siz. Toptakine zıt olarak mouse daha hızlı oluyor WASD'den. Eğer bir adayı da şu bir tane nokta var fark ettiyseniz. Leke tam ortada. O lekeyi tam üstüne getirdiğiniz yere de eğer sol tıka basarsanız bir işaret oluşturur. Bunu gideceğiniz adaları seçmek için kullanabilirsiniz.
Bu şekilde. Aynı zamanda bu map'te de geminiz gözüküyor. Buna da bakabilirsiniz. Sağ altta bir pusulası var. Oradan da geminin yönünü ne taraf daha rahat anlayabilirsiniz. Eğer de R'ye basarsanız gemideki tüm haritadaki işaretleri böyle rastgele işaretleriniz atıyorum ve belli bir süre sonra işaret sayınız bitti. Yeni adı işaretlemiyorsunuz. R yaparsanız hepsini siler. Bu şekilde yeniden işaretleyebilirsiniz. Buradan burada mermi kasası var. Mermi bitince mermi alabiliyoruz. Aşağı indiğimizde burada geminin ocağı var. Bu ocağa yemek pişirebiliyoruz. Burada et yemeklerini pişirmeniz lazım. Mango falan atarsanız bir işe yaramaz pişirmeniz. Burada iki tane ocak var. Burada yemek pişirebiliyoruz. Bunlar direkt sandıklar, gösterecek bir şey yok. Burada bir içki kutusu var. İçki fıçısı var. Q space F3 yapıp buradan eğer içki şişesi alıp bunu içerseniz bardağa, buradan gelip F yaparak tekrardan doldurabilirsiniz. Bu da size ufak bir sarhoşluk efekti verecektir. Sanırım gemide anlatabileceğim tüm özellikler bunlar. Sloop gemisinde bu arada size göstermiş oldum ne nerede olduğunu. Şimdi sırada diğer gemileri göstermek var. O zaman diğer gemileri gösterip oradan devam edelim. Evet, şimdi geldik Gulet gemisine. Bu gemi 3 kişiliktir. Bir önceki sloop'ta söylememişim. 1 veya 2 kişi oynayabilirsiniz ama bu gemiyi 3 kişi olmadan oynamayın. Sloop oynayın 2 kişiyseniz. Bu gemiye geldiğinizde bu gemide gördüğünüz gibi de geminin tam ortasında direğin yanında sağda ve solda iki tane ip vardır. Buradan gemiye çıkabilirsiniz. Çıktıktan sonra sizi burada toplar karşılayacak. İki tane top var. Tam iki topun arasında da ön yelkenin indirip kaldırma yeri var. Onu geçince karşınıza çapa çıkıyor. Çapayı da geçince burada bir zıpkın silahımız var. Sağda ve solda geminin burnunda. Burada ufak bir trik. Buradan da map'e bakabilirsiniz. Aşağı inmeden. Bunu da söyleyeyim. En dipte de burada dümenimiz var. Dümenin de yanlarında bu sefer arka yelkeni indirip kaldırma yerleri var. Yelkeni açı ayarlama yeri var. Burada merdiven var aşağı inen direkt dümenin karşısında. Buradan aşağı indiğimizde arka tarafta bir oda var. Burada hem görev masası bulunmakta hem de geminin yatağı var. Bu şekilde buraya geldiğimizde direkt geminin aşağıda sağda cephane kasası ve silah değiştirme yeri var. Onun da karşısında burada top kasaları var. Buradan top alabilirsiniz. Burada tahta kasası bulunmakta. Direkt karşısında. O yüzden bu gemi bence en iyi gemi. Hem rakip batırmak açısından hem de bu işler açısından. Çünkü aşağı iniyorsunuz, anında her şeyi erişebiliyorsunuz. Silah değiştirebiliyorsunuz. O yüzden çok iyi. Buradan sağa gittiğinizde karşınıza hayvan, evcil hayvan sandığı, onun yanına içki fıçısı, burada ocağı ve burada da yemek kasası çıkacaktır. Eğer buradan da sağdan değil soldan giderseniz burada ekipman kasası, burada su kovası ki bunu göstermeyi unuttum. Bunu da şimdi göstereyim.
Buradan bu şekilde su alabilirsiniz kovayla. Bunun amacı da eğer gemi yanıyorsa, gemi bir yansın lütfen. Evet. Buradan su alıp buradan gelip gemiyi söndürebilirsiniz. Bu arada ben bir şey unutmuşum yapmayı. Şimdi onu da yapalım. Göstermeyi. Buradan 3 kova su çekebiliyorsunuz. Bu şekilde söndürdük. Gemiyi atıyorum. Şurada biraz daha varmış. Hadi oraya da söndürdük de şimdi geminin içine dolacak. Onu bir at dışarı. Söndürdünüz. Şu an burada su bitti. Artık su gelmiyor. Buradan F yaptıktan sonra bunu sol tıkla indirip bir daha indirip bu şekilde indirip bırakıp bir daha indirip su doldurabiliyorsunuz. Buradan bir daha suyumuzu aldık ve buradan bir daha atabiliyorsunuz. Bu da bu şekildeydi. Neyse, devam edelim. Burada giysi ve bu şey kasası var. Aksesuar kasası. Ondan devam ettiğinizde burada geminin haritası var. Onu söylediğim gibi yukarıdan bakabiliyorsunuz tellerden. Bu şekilde geminin haritası da burada bulunmakta. Birik gemisi de bu şekilde. Yine unuttuğum bir şey var. Şimdi onu bir göstermek istiyorum. Evet, şimdi geminiz hasar aldığında gemide bu şekilde çatlaklar oluşacaktır. Bu çatlaklar 3 seviye olabiliyor. Bunlar birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye. Birinci seviyeyi tamir etmek daha kolay, daha su aldır. İkinci seviye biraz daha fazla su hızlı hızlı su veriyor ve tamir etmek biraz daha uzun sürüyor. Üçüncü seviye daha fazla sürüyor. Şu anda bu çatlak ikinci seviye bir çatlak. Buna direkt şöyle sol tık yaptığınızda tamir etmeye başlıyorsunuz. Mesaj geldi, neyse. Sol tık yaptığınızda tamir edebiliyorsunuz. Tahta çöküyor. Belli bir süre sol tıka basılınca otomatik tamir oluyor. Şimdi geçelim son gemimiz olan Galyon'a. Evet, şimdi geldik Galyon, yani Kalyon, Galyon artık her ne dildeyse. Bu oyundaki en büyük gemidir. Aynı zamanda 4 kişilik, pardon, Burning Blade en büyük gemidir. Ama sizin oyunda başlayabileceğiniz en büyük gemidir. Aynı zamanda 4 kişilik bir gemidir. 4 kişi değilseniz kesinlikle bu gemide zaman harcamayın. Sürmesi zor olacaktır. Bu gemiye geldiğimizde bu geminin burada sağında solunda merdivenleri var. Buradan tırmanabilirsiniz. Merdivene çıktığınızda sizi 4 tane top karşılayacak bu sefer. Top sayısı 3'te, 2'den birden 4'e çıkıyor galyondayken. Burada aynı zamanda iplerin karşısında ana yelkeni var. Buradan yukarı tırmanabilirsiniz. Buraya geldiğinizde burada topların arasında ön yelkenin ayarlama yerlerini göreceksiniz. Buradan ön yelkeni indirip kaldırabilirsiniz. Topların da tam ortasında bir de çapası var. Buradan da çapayı şey yapabiliyorsunuz. Buradan yukarı çıktığınızda burada da harpunları var. Buradan da harpunlara ulaşabiliyorsunuz. Hemen buradan tekrardan gelelim.
Burada arka direği var. Bu arka direğin ayarlama yeri de şu merdivenlerin başında. Buradan da bu ön yer, orta yelkeni, yanlış söyledim pardon. Orta yelkeni buradan ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında buradan içeri girdiğinizde bir kaptan köşkü var. Burada gene yatağı var kaptan köşkünün. Burada gene görev masası burada bulunmakta kaptan köşkünde. Onun dışında buradan arka tarafa giden bir balkonu var. Balkondan da şu şekilde gemiye geri gelebilirsiniz. Onun haricinde başka da denilebilecek bir şey yok. Aynı zamanda buradan da haritaya bakabiliyorsunuz. Eğer kaptansanız anda buradan gelip şöyle bakabilirsiniz gittiğiniz yöne. Neyse. Buradan aşağı indiğimizde tam ortasından aşağı iniyor, çapanın karşısından. Buradan aşağı indiğimizde bizi burada ocak, yanında içki fıçısı, onun da burada sağında yemek fıçıları karşılayacak. Tam ortada harita var. İndikten sonra bunun karşısında su boşaltma yeri. Buradan arkaya gittiğimizde de burada evcil hayvan kasasını göreceğiz. Burada da geri kalan tüm kozmetik eşyaları değiştirme kasaları bulunmakta. Bu geminin en sevmediğim yanı da bu mermi alma ve silah değiştirme yerlerinin bu kadar uzak bir noktada olması, ama onların da yeri burada. Buradan hemen gelip aşağı indiğimizde burada gemide hücresi bulunmakta. Buradan aşağısı komple geminin boş, hiçbir işlevi yok. Sadece tek işlevi buraya gelip gemiyi tamir etmek. Başka hiçbir işe yaramıyor. Bir de rakipler saklanabilir oraya. Evet, şimdi de tüm gemileri anlattık. Sırada gemilerin rüzgarı nasıl aldığı ve nasıl açılarla gittiği var. Şimdi dilerseniz hemen ona geçelim. Evet, normalde anlatacaktım ama direkt göstermek istedim. Bu kısımda gemilerin rüzgarın geliş açısına göre hızlarını kıyaslamış. Ben de böyle bir şey üzerine göstereceğim. İlk görselde en soldakinde rüzgar tam karşıdan geliyor. Bu ok işareti rüzgarı gösteriyor. Rüzgar tam karşıdan gelirken sloop en hızlı gemi oluyor. Brigantin ondan birazcık daha yavaş oluyor. Galleon da en yavaş gemi oluyor. Rüzgar arkadan gelirse bu sefer Galleon en hızlı gemi oluyor. Sloop en yavaş gemi oluyor. Brigantin de birazcık daha orta hızlı gemi oluyor gene. Burada rüzgar ön, sağ ön veya sol ön çaprazdan geldiği varsayılıyor. Burada görsele aldanmayın. Önemli değil. Bu altta da bu arada hızlarını sayısal değer olarak da kıyaslamış. Bir de burada yelkeni nasıl ayarlamanız gerektiğini gösteriyor şunlar. Ama yani şu anda görsünüzdeki açılar. Ama şu sloop'un mesela açısını ben olsam bu Brigantin gibi aynı yapardım. Tabii herkes kendine yapıyor ama yani bu doğrusu bu. Bunu yapabilir, direkt kullanabilirsiniz görseldeki gibi açıları da rüzgarın geldiğine göre. Burada yine en hızlı gemi Galleon oluyor. Sonra Brigantin oluyor. Sonra da Sloop oluyor.
Ve eğer rüzgar sağ arka çapraz veya sol arka çaprazdan gelirse de en hızlı gemi brigantin oluyor. Sonra galyon oluyor ve sonra da sloop oluyor. Ve rüzgarları geminin alış şekli de bu şekilde. Bunun haricinde değinebileceğim çok da bir şey kalmadı. Artık kapanışa geçelim. Yani videonun da sonuna geldik. Artık buraya kadar izlediyseniz bir like'ınızı, bir yorumunuzu alırım. Teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın ve bay bay.